Arkadaşlar selam. Meal yapmaya Bakara suresinin on yedinci ayetinden devam ediyoruz. Meseluhum kemeselillezî istevkade nâra. Onların örneği, onların örneği ateş yakan biri gibidir. Ateş yakan biri gibidir. İstevkade ateş yapmak, yakmak. Evet, burada aslında meseluhum kemeseli iki tane mesel var. Şimdi onların örneği ateş yakan birinin örneği gibidir e, demek gerekir tercümede. Fakat Türkçe bunu ifade e, ederken e, onların örneği ateş yakan biri gibidir şeklinde çevirmek daha uygun görünüyor. فَلَمَّا اَضَاءَتْ مَا حَوْلَهُ. Ateş, yani orada zamir kullanılıyor. E, müstetir zamir var. O, o etrafını aydınlattığında, aydınlattığında zeheballahu binurihim. Allah, Allah onların ışığını giderir. Zehebe bi, bir şeyi gidermek, yok etmek, ortadan kaldırmak anlamlarına geliyor. Zeheballahu binurihim ve terakehum fi zulümatin, ve onları ve onları karanlıklar içinde bırakır. Karanlıklar içinde bırakır. La yubsirun. Göremezler. Göremezler. Evet, o etrafını aydınlattığında, şöyle bu etrafını derken, yani o kişinin etrafını, ateş yakan kişinin veya kişilerin e, diyebiliriz. Şunu şöyle ifade edelim. O çevrelerini aydınlattığında, o çevrelerini, çevrelerini aydınlattığında Allah onların ışığını giderir ve onları karanlıklar içinde bırakır, göremezler. Tamam, böyle ifade etmek daha doğru. Şimdi e, burada insan ikilemde kalıyor çünkü burada Allah-u Teala, yani ayete başlanırken tek kişiden söz ediliyor. Meseluhum kemeselillezî istevkade nara, yani onların örneği, yani o münafıkların örneği ateş yakan e, biri gibidir diyor. Felemme edâet mâ havlehu. Ateş o kişinin etrafını e, aydınlattığında zeheballahu binurihim, Allah onların E, ışıklarını giderir diyor. Yani burada e, tek kişiye gönderme yapılmış aslında çoğul zamirle. Şuradaki hum zamiri çoğul zamiridir. Ama biz burada e, tercümede e, bir e, uyum ve birliktelik sağlamak adına e, burada e, sözü edilen e, kimseleri e, hepsini çoğul olarak e, tercümeye yansıtırsak e, Türkçe açısından e, daha doğru, daha anlamlı olur. Evet, on yedinci ayet bitmiş oldu. on sekiz. Summun bukmun umyun. Sum kelimesi sağır anlamına geliyor. Asam kelimesinin çoğuludur. Onlar, onlar kördürler, pardon, onlar sağırdırlar, sağırdırlar. Evet, orada yani ayette aslında hum ifadesi, yani hum summun, yani onlar ifadesi yok ama yani ayette e, biz hani bir anlam verirken e, bunu e, onlar şeklinde ifade edersek e, tercüme daha anlamlı olacaktır. Onlar sağırdırlar. Bukmun, bukmun ebkem kelimesinin e, çoğuludur. Ebkem dilsiz manasına gelir. Bukmun e, dilsizdirler. Umyun kördürler. A'ma kelimesinin çoğuludur umyun. E, ama biliyorsunuz Türkçe'de de kullanılıyor. Kör anlamına geliyor. Dilsizdirler, kördürler, kördürler. Fehum la yerciun. Dönmezler. Onlar dönmezler. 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 Şimdi dönmezler diyor ama neyden e, dönmediklerine dair ayette e, bir e, açıklama yok. Onlar inkarlarından ya da sapkınlıklarından dönmezler şeklinde biz bunu yorumlayabiliriz. Çünkü burada münafıklardan söz ediyor. Evet, dilsizdirler, inkarlarından dönmezler. İnkarlarından dilsizdirler. Hatta şuraya noktalı virgül yapalım. Onlar, evet, onlar sağırdırlar, dilsizdirler. Onlar sağırdırlar, dilsizdirler. Kördürler şuraya gitmiş. Kördürler, kördürler. İnkarlarından dönmezler diyelim. İnkarlarından dönmezler.
İnkarlarından dönmezler. Evet, on sekizde bitmiş oldu. Şimdi on dokuzuncu ayeti anlamlandıracağız. Tercümesini yapacağız. Ev kesayyibin mines semai. Buradaki ev, şuradaki aslında e, münafıkların e, benzetildiği ateş yakan birine e, atfedilen bir ifadedir. Oraya gönderiliyor. E, dolayısıyla onların örneği gökten inen su gibidir diye devam edeceğiz biz burada. Veya, veya, ev veya demek veya onların örneği mines semai fihi zulümatun ve ra'dun ve bark. İçinde karanlıklar, içinde karanlıklar, zulümat karanlıklar demek ve ra'd, ra'd gök gürlemesi, yıldırımlar diyeceğiz biz buna, yıldırımlar diyeceğiz. Ee, onların örneği içinde karanlıklar, yıldırımlar, yıldırımlar ve berk. Berk ise şimşek anlamına geliyor ve şimşek olan gökten yağan, gökten yağan bir yağmur gibidir. Yec'alûne asâbi'ahum fî âzânihim. Parmaklarını kulaklarına tıkarlar. Parmaklarını kulaklarına tıkarlar. Minas savâiki neyden? Ee, yani yıldırımlardan. O zaman yıldırımları biz başa yazalım. Yıldırımlar nedeniyle diyelim hatta yıldırımlar nedeniyle parmaklarını kulaklarına tıkarlar. Niçin? Hadaral mevt, ölüm korkusundan. Ha, o zaman ölüm korkusundanı buraya e, monte edelim. Şunu başa yazsak ölüm korkusundanı bakalım nasıl olacak. Ölüm korkusundan, ölüm korkusundan yıldırımlar nedeniyle parmaklarını kulaklarına tıkarlar. Evet. Böyle dursun. Gerekirse onu değiştiririz. Gerekirse değiştiririz. Parmaklarına tıkarlar dedik. Kulaklarına tıkarlar. Kulleme edâ'e lehum meşev fihi. Her ne zaman şimşek, çünkü burada evet her ne zaman önlerini aydınlatsa, önlerini aydınlatsa, burada aydınlatan şimşek, onun için şimşeği başa alalım biz. Ona zamirle göndermede bulunuluyor çünkü. E, şimşek her ne zaman önlerini aydınlatsa ışığında yürürler. Işığında yürürler. Meşev fihi, oradaki hu zamiri, şuradaki fihi zamiri, e, fihideki hu zamiri berk, e, yani şimşek anlamına gelen bu berk sözcüğüne dönüyor. Şimşek her ne zaman önlerini aydınlatsa ışığında yürürler. Işığında yürürler. Onun ışığında demeye gerek yok zaten, anlaşılıyor şimşeğin ışığında yürüdükleri. Işığında yürürler. Ve ize azlama aleyhim, karardığında ise, karardığında, şöyle aleyhim ifadesi var aslında burada, üzerlerine diyelim. Üzerlerine karardığında ise ise kamu, dura kalırlar. Dura kalırlar. Dura kalırlar. Dura kalmak ifadesi bir bakalım arkadaşlar. Dura, durak, dura kalmak. Evet, dura kalmak ne yapacağını bilemez bir biçimde durup kalmak. Aynen buradaki anlamı çok iyi yansıtıyor bu ifade. Evet. Şimşek her ne zaman önlerini aydınlatsa ışığında yürürler. Üzerlerine karardığında ise dura kalırlar. Tamam. Yani şimşek karardığında üzerlerin, üzerlerine e, dura kalırlar. وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ. Allah dileseydi, وَلَوْ شَاءَ, Allah dileseydi, Allah dileseydi, لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ, yani duyumlarını, sem duyum demek, yani bazı meallerde, daha doğrusu bütün meallerde bu sem kelimesi kulak, yani organ olarak değerlendirilip kulak şeklinde tercüme edilebiliyor. Halbuki burada Allah Teala duyum yetisinden söz ediyor. Dolayısıyla buna kulak demek doğru değil. Çünkü Arapçada kulak özün e, demektir. Evet, Allah dileseydi duyumlarını ve absar ve absari ve görümlerini ve görümlerini görümlerini şeklinde çevirdiğim kavram absar, bu da meallerde gözlerini diye e, çevriliyor. Bu da doğru değil. Çünkü Allah e, organdan söz etmiyor. Görme yetisinden söz ediyor. Allah dileseydi duyumlarını ve görümlerini çekip alırdı. E, giderirdi daha doğrusu. Lezehebe diyor çünkü. Giderirdi. Giderirdi.
Giderirdi. İnna Allaha ala kulli şeyin kadir. Şüphesiz. Burada şüphesiz ifadesi şuradaki inne edatından e, kaynaklanıyor. Arapçada e, tekit edatıdır bu inne. Ama Kur'an'da çok geçiyor tabi. Her yerde bu tekiti e, belirtmek e, gerekli değil diye düşünüyorum. Çünkü Türkçe'de o kadar çok fazla e, tekit yok. E, onun için bazı yerlerde bunu e, tekitli bir şekilde ifade etmek e, mümkündür. Hani çoğu zarar azı karar demişler. Biz de e, bu şekilde hareket edelim. Şüphesiz Allah İnna Allaha ala kulli şeyin kadir. Her şeye gücü yetendir. Gücü yetendir. Evet, on sekizinci ayet yapmıştık. on dokuz on dokuz şurası. Yekâdul barku yirmiyi de yazalım. Evet, burada bir ifadeyi tercüme et, e, etmemişiz, atlamışız onu. Yekâdul barku yahtafu absarahum. Evet, burası da yirminci ayetin başı zaten. Şimşek, şimşek neredeyse, neredeyse, buradaki neredeyse ifadesi şuradaki yekâdu, kâde yekâdu Arapçada e, ef'alül mukarebe olarak isimlendirilen, yani bir şeyin neredeyse gerçekleşeceği ile ilgili kullanılan bir e, ifadedir. Şimşek neredeyse yahtafu absarahum, görümlerini görümlerini çekip alacaktır. Çekip alacaktır. Evet. Şimşek neredeyse görümlerini çekip alacaktır. Ee, evet, bunu şimşek her ne zaman önlerini aydınlatsa ışığında. Şimdi biz baştan gelip e, bu tercümede varsa bir takım hatalar, aksaklıklar düzeltmeye çalışalım arkadaşlar. Meseluhum kemeselillezî istevkade nâra. Onların örneği ateş yakan biri gibidir. Felemmâ edâet mâ havlehu zeheballahu binûrihim. O çevrelerini aydınlattığında Allah onların ışığını giderir ve terakehum fî zulümâtin lâ yubsirun ve onları karanlıklar içinde bırakır, göremezler. Tamam, buraya kadar bir sorun görünmüyor. Summun, bukmun, umyun fehum la yerciun. Onlar sağırdırlar, dilsizdirler, kördürler, inkarlarından dönmezler. Burası da iyi.
Ev kesayyibin mines semai fihi zulümatun ve ra'dun ve bark. Veya onların örneği, şuraya virgül koyalım. İçinde karanlıklar, yıldırımlar ve şimşek olan gökten yağan bir yağmur gibidir. Evet, burası da iyi. يَجْعَلُونَ أَصَابِعَهُمْ فِي آذَانِهِمْ مِنَ الصَّوَاعِقِ حَذَرَ الْمَوْتِ. Ölüm korkusundan yıldırımlar nedeniyle parmaklarını kulaklarına tıkarlar. Tamam. Vallahu muhitun bil kafirin. Ha. Allah inkarcıları kuşatandır. Bakın burayı biz tercüme etmemişiz. Allah Allah inkarcıları kuşatandır. Evet. Vallahu muhitun bil kafirin. Yekâdul berku yahtafu absarahum. Şimşek neredeyse görümlerini çekip alacaktır. Kullama edâ'e lehum meşev fihi. Şimşek her ne zaman önlerini aydınlatsa ışığında yürürler. Ve izâ azlama aleyhim kâmû. Üzerlerine karardığında ise dura kalırlar. وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ. Allah dileseydi duyumlarını ve görümlerini giderirdi. İnna Allaha ala kulli şeyin kadir. Şüphesiz Allah her şeye gücü yetendir. Evet, e, bu fena bir tercüme e, değil. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.